Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videomu beğenip kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Güzel ve başarılı oyuncu Fahriye Evcenden yepyeni görüntüler geldi. Ben de o görüntüleri sizler için derledim. Güzel oyuncu hep yapt- her yaptığı paylaşımla tüm dikkatleri üzerine çekiyor. Burak Özçivit'le çok güzel evliliği olan Fahriye Evcen reklam çekimleriyle ekranlara döndü. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Kendisiyle ilgili en son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Şimdilik benden bu kadar. Videomu sonuna kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.